Sova eğer o Odin'i bırakmazsan seni bir toksiklerim.
Evet arkadaşlar, bundan tam olarak iki önceki videoda, yani bu fiyat performans mouse'u tanıttığım videonun sonunda da bahsettiğim gibi bugün ne yapıyoruz? Bugün Delipop Odin'le biraz yargı dağıtıyoruz. Tabii burada çok ufak aksaklıklar oldu. Onları da videoda izlersiniz. Umarım video hoşunuza gider. Hoşunuza giderse yapmanız gereken şeyleri biliyorsunuz. Kanala abone olup videoyu beğenerek bana çok büyük destek olabilirsiniz. Aynı zamanda yapmamı istediğiniz challenge'lar varsa sizin de, birader şunu yap, birader bunu yap diyeceğiniz şeyler varsa bunları da yorumlarda belirtmeyi unutmayın efendim. Bir de bu arada bunu ben bugüne kadar hiçbir videomda söylememişim, onu fark ettim. Açıklamada da Discord linkimiz var. İsteyen oraya da gelir. Arada goy goy muhabbet sohbet, yarın öbür günde çekilişler vesaire. O zaman şimdi hızlı serisinden Delipop Odin'imize geçiyoruz.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam baba.
Allah.
Aman aman nereye geldik?
Ölüyordum ama abi. Yani
Oğlum gir önden bak, bir daha demeyeceğim.
Ay kafa yedi. Direkt kafa yedi. Ben şunu vurayım, siz vurmayacaksınız.
İnanılmaz bir acemilik.
Sova eğer o Odin'i bırakmazsan seni bir toksiklerim var ya, oyundan soğursun.
<laughs> Hadi bakalım.
Sana ne oğlum, istediğin oynar.
Yo oynayamaz, benim oyunumda Odin oynayamaz.
Tabii efendim.
Sana ne oğlum? Senin oyunun.
Benim oyunum var mı diyeceğim.
Yaran ne anlatıyorsun?
Amcık.
Son otuz saniye.
Ben Odin'i her şekilde oynarım aslan. Ama İso sen de mi Odin alsaydın keşke?
Üçü tamam.
Son on saniye.
Hızlı gitmen lazım sola.
Sedat bir pezevenk.
Görüş sağlıyorum. Buldum. Ultim hazır.
De Odin'i oraya alalım diye koymuşlar kardeşim. Parası olan satın alabiliyor. Sen de al.
Beyin bedava.
Spike A'da düştü.
<laughs> Ya eşek herif. Odin isteyen varsa atabilirim.
Teçhizat lazım.
İso istiyor mu Odin? Tamam dur. <laughs>
Vaat etmiyorum, veriyorum.
Karşımızda kimse kalmadı.
Al al, bende para var. Sen rahatta kal. Ben seni paramla da oynatırım. Olmuyor olmuyor işte, kabul et. <laughs> Baksana hem kör hem önümde sen varsın hem şeyimi azaltıyor, yine de alamıyorlar.
Son otuz saniye.
Oğlum harbi eşek lan bunlar. Ya salak kuruyor bir de. Şapşik ya. <laughs>
Spike burası.
Oğlum çok ayıp.
Bir düşman kaldı.
<laughs>
Ayak
Eşeğe bak eşeğe.
bir düşman kaldı. Bir düşman kaldı.
Üçü tamam. Ultim hazır.
Oğlum yavaş lan. <laughs> Hepsi öldü.
Ne var?
Hepsi midden mi gelecek?
Çok oku.
Bak şimdi. Bu bir.
Gitti.
Bu iki.
Two thousand years later.
Başka gelmedi. <laughs>
Bir düşman kaldı.
Ellerinize sağlık.
Savunucular kazandı.
Alışmak sevmekten daha zor geliyor.
Sus lan! Duygusuz pezevenk!
Bakacağım mı tadına?
Bir düşman kaldı.
Görüş sağlıyorum.
Kanka dayanamadım, kusura bakma, merak ediyordum.
Bana da sat, bana da.
Oha, müzik çalıyormuş lan bunda da.
Spike A'da düştü.
Öl.
<laughs>
İleriyi tarıyorum.
Bir düşman kaldı.
Ultim hazır.
Son otuz saniye.
Kurma geldi, kurma geldi, geldik. Ah be.
Bir düşman kaldı.
Vurmayın, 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 vurmayın.
Vurmuyorum, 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 vurmuyorum.
Hoppa, gördün mü içine girince? O Deli Pop en sevdiğim.
Adam.
Çıkınca kaçacaklar. İşte o an saldıracağım.
Kanka çok bekledim, Delipop gelmedi diye aldım bunu bu arada. Delipop bekliyorum kaç aydır.
Sana çok güzel bir haberim var. Delipop Odin var bende istiyorsan. Hani Odin çekeceksek.
Odin çekersek olur bak, severim.
on iki.
Oy!
Allah, onu nereden buldun lan?
Bunu da yerde buldum. Al vereyim mi?
Yok yok, oyna.
Yakın yakın.
<laughs> Adamın üstüne düştüm ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Biri karşında. Hah.
Bir düşman kaldı.
O da orada.
O da solda.
Çok oku.
Of.
Öyle.
Çok iyi.
Patlat patlat.
Değil mi?
O da adam. Evet,
Ölüm soğuktur dostum.
Sage vur vur vur. Yukarıda Sage var. Ya bir sus.
Dolduruyorum. Bir düşman kaldı.
Ya bir düş artık yeter.
Şu tarafa dikkat.
Etkisiz.
Salak. Oğlum bunu nasıl vuramadın lan? Ana adamla konuşurken öldük lan.
Oy.
Pardon. Çok bot gibi oynadım.
Dolduruyorum.
Önüne çıkacak, önüne çıkacak.
Düşman kaldı.
Bir tane daha var.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya.
Dışarıda Viper.
İki can, iki can.
Base'e gidiyor. Elinize sağlık.
Ellerinize sağlık.
Eyvallah kral, kendine iyi bak.
Eyvallah. Patlattım lan. Seriyi devam ettirmemi istiyorsanız kanala abone olup videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Şimdiden herkese iyi oyunlar.
Tabii efendim.
Sova eğer o Odin'i bırakmazsan seni bir toksiklerim.
Bu seriyi devam ettirmemi istiyorsanız kanala abone olup videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Şimdiden herkese iyi oyunlar.
Tabii efendim.
So eğer o Odin'i bırakmazsan seni bir toksiklerim.
Bu seriyi devam ettirmemi istiyorsanız kanala abone olup videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Şimdiden herkese iyi oyunlar.
Tabii efendim.